Evet, hoş geldin Efe'cim.
Hoş bulduk.
<laughs> Siz de hoş geldiniz Buse Hanım.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsın, iyi misin Efe?
İyiyim.
Teşekkür ederim, ben de çok iyiyim. Siz nasılsınız Buse Hanım?
İyiyim, sağ olun hocam. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de çok iyiyim.
Allah iyilik versin.
Nasılsın Efe? Geçen haftadan beri bir şeyler öğrenmiştik, hatırlıyor musun? Geçen hafta oyunlar oynamıştık.
Hatırlıyorum.
Yoksa renkleri mi öğrenmiştik geçen hafta?
Renklerini de öğrenmiştik.
Evet. Peki hangi renkleri öğrenmiştik sence?
Kırmızı, mavi, yeşil, mor, pembe, sarı, kapalı mavi.
Evet. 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 <laughs> Evet. Bütün renkleri öğrenmişiz değil mi?
Evet.
Evet, aferin sana. Geçen hafta öğrendiğimiz o oyunlarla ilgili oyun oynadınız herhalde değil mi? Bir hafta boyunca.
Evet, aynen biz evde de oyunlarımızı oynadık aynen.
Evet, nasıldı Efe bu hafta?
Gayet iyiydi.
Tamam, harika.
Evet.
Sana bu hafta çok daha güzel bir oyunum var Efe. Hazır mısın?
Hazırım.
Çok güzel bir oyun gelecek. Hemen getirelim sana. Evet. Bak ne getirdim. Güzel mi?
Çok güzel.
<laughs> Beğendin mi?
Evet.
Evet, çok güzelmiş değil mi?
Ha. <laughs> Harika. Ne görüyorsun burada Efe? Sence ne var? Ne burası sence?
Bir tane mahalle mi sokak mı onun gibi.
Evet. Evet, aferin sana. Mesela şu sana tanıdık geldi mi? Ne bu?
Şok.
<laughs> Yani bir şok ne oluyor?
Bir tane şehir.
Bakkal mı? Şok bir bakkal mı?
Hayır.
Ne? O zaman.
Market.
Evet, aferin sana. Peki bunlar ne bu gri şeyler?
Yok. Yolların gitmeyle.
Evet, yollar değil mi? Aferin sana. Peki bu kırmızı olan şey ne?
Ev.
Evet. Peki sizin eviniz hangi renk biliyor musun? Sizin oturduğunuz ev. Biliyorsan.
Biliyorum. Biliyorum.
Ne? Ne renk?
Mavi.
Mavi. Harika, aferin sana. Peki bu yollarda gitmek için bir şeye ihtiyacımız var.
Araba.
Evet, araba. Ve bizim burada çok güzel arabalarımız var, değil mi?
Evet.
Bak. Bak bakalım sevecek misin bu arabaları?
Ve uygun. Yerlerine uygun. Yerlerine uygun yaptım.
<laughs> Evet, harika. Bak, kaç tane arabamız var burada?
2, 4, 6.
6 tane arabamız var, harika. Bunlar da arabalarımızın park yeri olsun. Tamam mı?
Koyayım bir.
Tabii, koy bakalım. Ama sanki bir yanlışlık oldu gibi.
Bu kırmızı araba hangi renk park yerinde?
Evet. Kırmızı.
Çok güzel. Peki bu hangi renk araba?
Kırmızı.
Hangi park yerinde?
Mavi.
Aa, olmuş mu?
Olmamış.
Evet, o zaman onu eşleştirelim. O zaman bunu nereye alabiliriz? Bak bakalım burada.
Evet, aferin.
Harika, bravo. Aferin sana. Çok
Siyah da buraya koyacağız. Bunu da buraya koyacağız.
Evet, çok.
harika. Hepsini tamamladın Efe. Çok harika başladın. Peki senin en sevdiğin renk ne?
Mavi.
Mavi. Çok güzel. Kaç tane mavi arabamız var?
2.
2 tane mavi arabamız var. Çok güzel. O zaman seninle oyun oynamaya başlayalım mı?
Tamam.
Tamam, başlıyoruz. O zaman sen istediğin arabayı seç bakalım. Hangi arabayla başlamak istersin? Hangi arabayı seçmek istersin?
Eskiden en sevdiğim araba bu olduğu için bunu seçiyorum.
Kırmızı.
Evet.
Çok güzel. Tamam. O zaman başlangıç noktamız da burası olsun.
O zaman şunu şöyle çıkartıp şuradan şöyle koyuyoruz yola.
Evet, çok güzel. Peki şimdi kırmızı arabayı bir yere götürmek istiyorum, tamam mı? Ama götürdüğüm yerde de aynı böyle yerlere park etmem gerek. Yani kırmızı arabayı kırmızı yerlere park etmem gerek, değil mi?
Evet. Evet.
Evet.
Park yerleri var şuralarda.
Evet, aferin.
Evet, bak şuralarda da var mı?
Evet.
Bak burada da var.
Çok güzel.
Orada da, orada da.
Tamam. O zaman az önce şok demişti. Şok markete gitsek, oradan bir şeyler alsak olur mu?
Evet.
Tamam, hadi şok markete gidelim. Evet.
Şimdi burada griye mi park etmem gerekiyor? Şeye mi? Kırmızıya mı?
Sence, bence aynı renk yeri. Evet, ha, aferin sana, bravo.
Evet, aferin.
Daha iyi.
Geri geri park etmeyi seviyor.
Harika. <laughs> Harikasın gerçekten. Araba kullanmayı da biliyor gibisin. Bilmiyorum, çok iyi sürdün.
Evet.
Biliyorsun.
Evet.
Çok güzel. Hiç araba sürdün mü babanla? Hiç araba sürdün mü babanla birlikte?
Babasının arabasını hep sürüyordum.
Öyle mi?
Evet.
Harikasın. Peki o zaman şöyle yapalım. Bir araba daha seç. Ve annen de bir araba seçsin. Birlikte oynayın, olur mu? Annen hangi arabayı alsın ona da sen karar ver.
Bence şu yarış arabasına benziyor. Bunu alsın.
Tabii, hangi renk araba o?
Tamam.
Mavi.
Tamam. Onu da annene ver. Tamam. Sen de hangi arabayı istiyorsan. Evet. O zaman ne yapalım biliyor musun? İkiniz birlikte camiye gidin. Annenle birlikte. Hadi bakalım, arka arkaya dizilin. Buradan başlayacağız.
Gel hadi sen önden git Efe, ben seni takip edeyim.
Başlangıç noktamız. Evet. Eğer uzak gelirse ayağa kalkabilirsin. Sandalyenin üstüne çıkabilirsin.
Evet. Orada ne yapman gerekiyor?
Nereye? Ne?
İstersen buraya çık.
Ya çık bakalım sandalyenin üstüne. Hı, dizlerinin üstüne çökebilirsin istersen.
Şöyle
Evet. Hı, biraz daha kalk.
geri geri park edeyim.
<laughs> Bravo.
Aynen, ben de hemen seni takip edeyim.
Çok güzel. O zaman annen de gelsin. Annen de. Doğru gidiyor mu?
Ama doğru gidiyor.
Ben de şöyle ufak bir manevrayla
Çok iyi. Anneni de alkışlayalım mı o zaman? Değil mi?
Evet.
Doğru fark etti.
İyi.
<laughs> Peki o zaman şöyle bir şey de yapalım mı Efe?
Nasıl?
Artık şok markette işimiz bitmiştir bence.
Evet.
Arabamızı geri getirelim. Alışveriş bitmiş. O zaman geri getirelim arabamızı. Nasıl getireceğiz?
sürerek.
Alalım.
Evet.
Kendi uygun evine götürelim.
Evet.
Çok güzel. Evet. Ay.
Kendi uygun evine. Evine gitmek istedi.
Harikasın.
Tam böyle değil mi?
Çok iyi.
Evet.
Evet, gerçekten harikasın. Kırmızı evin yanına gitti, değil mi? Çünkü ona uygun ev orası.
Evet. Evet.
Çok güzel. Peki Efe, sana bir şey soracağım. Şimdi burada gidiyoruz, değil mi?
Evet.
Bak şurada şu siyah şeyler var. Bak şurada da var. Üzerinde 3 tane yuvarlak şey var. O ne biliyor musun?
3 tane yuvarlak şey.
Evet, bak senin tam karşında bu.
Biliyorum. Bu dur demek, bu hazırlan demek, bu bas demek.
<laughs> Vazgeç demek, değil mi?
Evet.
Peki bunun adı ne? Yani bunu gördüğümüz...
Trafik ışığı.
Harikasın, aferin.
Aferin.
O zaman ben yolda giderken kırmızı yanarsa ne yapmam gerekiyor?
Durmam gerekiyor.
Peki ne yanarsa hazırlanırım?
Sala.
Peki ne yanarsa hemen geçerim oradan?
Yeşil.
Harikasın, aferin. Az önce peki kırmızı arabayı götürürken şöyle siyah bir şeyin altından geçtin.
Evet.
Bu ne biliyor musun?
Ne köprü müydü neydi unuttum.
<laughs> Evet, aferin sana, köprüydü. Harikasın. Peki burada başka hoşuna giden bir şey var mı? Bir bak bakalım. En çok neyi sevdin burada? En çok ne güzel?
En çok
Evet.
havuzu sevdim.
Aa, sen yüzme biliyor musun?
Birazcık.
Birazcık. Peki kimden öğrendin birazcık yüzmeyi?
Kuzenimden.
Kuzeninden öğrendin.
Evet.
Çok güzel. O zaman siz yazın tatile gidiyor gibisiniz. Gittin mi hiç yazın tatile?
Birkaç kere Antalya'ya gittim.
Antalya'ya.
Evet.
Çok güzel. Denizde mi yüzdün?
Evet.
Aa, harikasın Efe ya.
Bir keresinde köpek balığı gördüm, direkt kaçtım sahile.
Köpek balığı <laughs> gördün ve sahilden kaçtın.
Evet.
<gasps> Çok şanslısın. Köpek balığı gören çok az kişi vardır bence. Değil mi?
Bence yakalanmadığı için daha şanslı.
Evet.
<laughs> Değil mi?
Evet.
<laughs> Evet, harikasın. Şöyle bir şey yapalım Efe.
Birkaç yere daha gidelim. Ve doğru yerlere gidersen bu arabalardan biri de senin olsun, olur mu?
Evet.
Söyleyeceğim iki şeyi daha doğru yaparsan bir araba kazanmış olacaksın.
Tamam.
Anlaştık mı?
Anladım.
Tamam. Şurada yeşil bir şey görüyorum. Sence o ne?
Futbol.
Caminin yanında. Hı?
Futbol sahası.
Futbol sahası, harika. O zaman futbol sahasının oraya bir araba götürmek istiyorum. Ama onun yanında kaç tane park yeri var?
1, 2, 2, 2 tane.
Evet, 2 tane. Tamam. Peki şu an elimde olan arabalardan hangisini götürebilirim oraya?
Hiçbirini.
Neden? Oradaki park yerlerinin rengini söyler misin?
Mavi ve siyah.
Peki, siyah arabam nerede?
Siyah arabam yok. Park yerinde değil.
Çünkü nereye götürmüştüm onu az önce?
Camiye.
Evet. O zaman siyah arabamı götüremem.
Ama mavi var.
Evet, mavi arabam varsa onu götürebilirim. Evet. Çok güzel.
Onu da geri geri bak.
<laughs> Çok güzel.
Aferin Efe.
Gerçekten harikasın Efe. Çok güzel. Bu oyunu hiç bu kadar gerçekten güzel oynayan görmemiştim. En iyi sen oynuyorsun. Peki o zaman bir şey daha yapalım. Bu sefer sen nereye gitmek istersin sen söyle. Eve mi gidelim, camiye mi, markete mi, yoksa buradaki renkli evlere mi?
Bence şey istiyorum, adı neydi? Bu üç eve de yanına arabalar koymak istiyorum.
Üç evinde yanına.
Evet.
Harikasın. Peki o zaman üç evinde yanına koymam için bu ev hangi renk ev?
Mavi.
Mavi evin yanına hangi arabayı park etmeliyim?
Mavi.
Tamam, o zaman mavi arabam var mı burada?
Var.
Nerede?
Bir de futbol sahasında, diğeri camide.
Tamam, bir tanesini o zaman alıp evimize getirelim artık. Çok dışarıda durduk.
Camide uzak olduğu için caminin ikisini getirmek istiyorum.
Tamam, çıkabilirsin sandalyeye.
Gel sandalyeye çıkabilirsin.
Şöyle.
Çünkü biraz uzak cami. Uzak yere gitmişiz.
Uzak yere gitmiş.
Evet, dikkatli gel. Aa, yol bitti.
Yol bitti.
Hı, aferin.
Evet. Bu geçtiğin yuvarlak şeyin adını biliyor musun? Yuvarlak yolun adı ne?
Unuttum.
Benim söylememi ister misin?
Tamam.
Bunun adı döner kavşak. Bak dönüyor çünkü, değil mi?
Dönen kavşak. Evet, yuvarlak.
Neymiş adı?
Dönen kavşak.
<laughs> Harikasın, aferin sana. Evet.
Buraya da geri geri park ediyoruz.
Güzel.
Bravo, aferin. Tamam. Geriye sadece sanırım bir tane park yerimiz kaldı.
Evet, o da ev yeşil ama park yeri siyah.
Harikasın. O zaman oraya hangi arabayı getirmeliyim? Kırmızı arabayı mı? Hangi arabayı?
Siyah arabamıza.
Harika.
O da camide.
Evet.
Onu da alalım.
Evet, geliyorsun. Nereden dönüyorsun şu an?
Kavşaktan.
Bravo.
Farklı bir yol izlemek istedi bu sefer.
Aa, peki orada ne var biliyor musun? Bak böyle sanki yol bir böyle olmuş bir böyle olmuş. Onun adını biliyor musun?
Onun adını unuttum.
Peki ben söyleyeyim.
Evet.
Onun adı yol ayrımı. Çünkü neden?
Yol ayrımı.
Ayrılıyor yollar değil mi?
Evet.
Evet, neymiş adı?
Yol ayrımı.
Harikasın. Hadi getir o zaman arabamızı oradan.
Trafik ışığını bekliyor da.
Aa! <laughs> Çok pardon, ben hiç bakmamışım trafik ışığına.
Evet, çünkü kırmızı yanıyordu değil mi?
Sen benden daha iyi biliyor gibisin gerçekten. Tamam, yeşil yandığı zaman gelsin o zaman. Bekleyelim biz.
Şimdilik.
Yandı mı yeşil?
Evet.
Tamam. Evet.
Küçük bir manevra. Tamam.
Bravo. Gerçekten harikasın Efe'cim. O zaman park yerimizde neredeyse hiçbir araba kalmadı.
Evet, iki araba tek kaldı.
Evet. Peki şöyle mi yapalım? Bunları mı bir yerlere götürelim? Yoksa bütün arabalarımızı park yerine mi toplayalım? Hangisini istersin?
Hepsini bir yerlere götürelim.
Hepsini bir yerlere. Tamam. O zaman hangi renk arabalarımız kaldı?
Gri ve kırmızı.
Kırmızı doğru ama sanki bu arabanın rengi tam gri değil.
Evet.
Geçen hafta öğrenmiştik aslında.
Evet.
Neydi? Biraz hatırlamaya çalış.
Koyu.
Koyu, evet.
Koyuydu.
Evet, sanki değil mi?
Sarı diyebilir miyiz?
Sarı ya da turuncu.
Evet. Koyu sarı diyebiliriz o zaman. Koyu, değil mi?
Koyu sayın.
Evet, <laughs> tamam, hadi bakalım.
Kolus. Bunu iki tane parkeli var.
Nereye götürebiliriz? Evet.
Hangisini güçlerim?
O zaman bence bunu da annene soralım. Bakalım o nereye gitmek istiyor.
Nereye güçlerim?
İstersen onu camiye götür Efe.
Tamam.
O hiç camiye gitmedi çünkü.
Evet. Onunla camiye gidebiliriz.
Tamam. Trafik ışıklarına da dikkat et giderken.
Gene yanıyor.
Evet, <laughs> gene kırmızı yanıyor. Bekleyelim.
Aa, yandı, tam zamanında çıktın gerçekten.
Bravo. Ben yardım edeyim.
Çok güzel. Son bir arabamız kaldı.
Evet.
Evet, bunu nereye götürelim?
Bunu bence şoka götürelim.
Harikasın gerçekten.
Oradaki uygun değil.
Evet.
Bravo.
Bravo gerçekten.
Şimdi de şu istiyorum, adı neydi? Şu arabaya alıp şuradaki camiye götürüp yanına da siyah arabayı koymak istiyorum.
O zaman oradaki park yerlerini mi dolduralım?
Evet.
Tamam. Peki o zaman önce hangi renk arabayı almak istiyorsun? Siyah mı, mavi mi?
Önce siyah alalım.
Tamam, siyah alalım.
Bu sefer şuradan gidelim.
Peki.
Geri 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 geri.
Aferin.
Evet, harikasın.
İyi.
Peki.
Şimdi de mavi kaldı. Hangisini götürelim? Bu. Burada çok ses çıktı, o yüzden buradakini götürelim.
Yalnız mı kaldı burada?
Evet. Yalnız kaldı o yüzden.
Bravo. Gerçekten çok güzel araba sürüyorsun Efe. O zaman şöyle an bakıyorum. Mavi araba marketin yanında mı?
Hayır.
Nerede mavi araba?
Biri camide, diğeri evde.
Harikasın. Peki şu an bizim park yerlerine park edilmiş kaç tane kırmızı arabamız var?
2.
Harikasın. Peki bizim kaç tane trafik lambamız var?
3.
Harikasın. Çok güzel. Gerçekten bu oyunu çok güzel oynadın Efe.
Evet.
Seninle gurur duyuyorum. Peki burada havuzdan sonra, bunu da çok merak ettiğim için soruyorum.
Evet.
En çok hangisini beğendin havuzdan sonra?
Havuzdan sonra şok, ondan sonra cami, ondan sonra evler.
Harika. Peki futbol sahasını beğenmedin mi?
Futbol sahasını birazcık.
Birazcık.
Evet.
Peki sen futbol oynuyor musun?
Bazı zamanlar.
Peki futbolu mu daha çok seviyorsun? Voleybolu mu? Basketbolu mu? Biliyor musun bu üç sporu da?
Biliyorum voleybolu en çok seviyorum.
Evet, harika. Sonra?
Sonra Futbolu seviyorum. Ondan sonrakinde zaten 2 2 bir tık sadece seviyorum.
Öyle mi?
Evet.
Evet, o sonuncu dediğinde basketbol mu?
Evet.
Peki, o zaman haftaya geldiğinde de seninle belki futbol, basketbol, voleybolla ilgili oyunlar oynarız. Olur mu?
Evet. Tamam.
Tamam, harikasın. Sevdin yani bu oyunumuzu.
Sevdim.
Tamam. Bütün görevlerini de harika yaptığın için istediğin bir araba senin olsun, olur mu?
Evet.
Hangi renk arabayı istersin?
Hmm.
Evet, düşünelim.
Hepsini şurayı toplayıp yapsam.
Karar ver. Öyle mi karar vermek istiyorsun?
Evet.
Peki, hemen o zaman hepsini toplayalım. Bravo.
Daha rahat görmek istedi.
Bravo, evet. Çok güzel. Evet. Oralara biraz ayağa kalkman gerekebilir. Çünkü uzakta.
İyi. Şuradan şöyle geçelim.
Evet.
Önce bunu koyayım.
Evet. Harika. Geriye kaç arabamız kaldı?
2.
Tamam, onları da getirelim hemen. Çok güzel.
Son. Mavi.
Ben sana yardım edeyim mi şuraya kadar?
Son. Ben şuradan gidiyorum.
Hı, onu da oradan getir.
Bir tane de takılmak istemiyorum.
Evet. Gerçekten harikasın Efe. Hepsini getirdin. Aferin sana.
Hepsini şöyle kendime doğru çevirmek istiyorum.
Tabii.
Hangisini alsam?
Evet.
En sevdiğim bu oldu.
Öyle mi? Hangisi o?
Şimşek mi?
<laughs> Çok güzel. Dur, alalım onu hemen. Peki, tamam. Bu hafta harikaydın Efe'cim. Çok güzel oynadın. Haftaya o zaman seninle yine gel güzel oyunlar oynayalım, olur mu?
Hı.
Tamam. Siz de zaten bu hafta yine oynarsınız Efe'yle oyunlar.
Evet, biz evde de oynarız.
Size de çok teşekkür ediyorum.
Biz de size teşekkür ederiz hocam.
Tamam, peki.